Arkadaşlar merhaba. 2022 TYT soru çözümlerine devam ediyoruz. Birinci soru. İnsanlar ihtiyaçlarına cevap verecek şekilde eşyaları geliştirirken öz kütlesi daha büyük veya daha küçük, daha büyük ya da daha küçük olan malzemeleri tercih edebilir. Buna göre eylemlerden hangileri kesinlikle öz kütlesi daha büyük bir eşya yapımını gerektirir? Konu madde özellikleri, kütle, öz kütle, kütle, öz kütle. Öz kütle için ne diyorduk? Birim hacimdeki kütle. Ayırt edici bir özellik. O zaman hacim sabit, kütle artacak. Veya kütle sabit, hacim azalacak. Daha büyük. Buna göre hangi eylemlerde bunu görebiliriz? 2023 sorusunda da yine öz kütle sorusu vardı. Öz kütlesi küçük olan, öz kütlesi büyük olanın üzerinde olur. Gazlarda, sıvılarda. Dolayısıyla 1 okuyoruz. 4 kişilik yemek masasının 6 kişilik daha büyük bir masayla. Masa aynı masa, yani aynı malzemeden yapılmış ama daha büyük. Kütle hacim birlikte artar. Olmaz. Çiçek vazosunun rüzgardan savrulmaması için daha ağır ama aynı boyutta ve biçimde. Yani hacmi aynı fakat ağır, kütlesi fazla demektir. O zaman olur. Hafif bir tatlı kaşığının daha ağır bir kaşıkla, yani aynı hacimde demiyor. Dolayısıyla daha ağır ama hacmi de artabilir. Öz kütle değişmeyebilir. O yüzden kesinlik sorduğu için bunu alamayız. Yalnız 2.